Bir videoyla daha karşınızdayım. Hakan Enes'in Hakan Enes yeteneğinin bir videosundayım. Bak Hakan Enes, bana bak bana. <laughs> Şuna bakalım. Şimdi bugün Gümüşhane'yi gezeceğiz. Ama vallahi birazcık uzun olsun video. Hep kısa çekiyor videoları. Belli. <laughs> Bir konuğu geldi onun. Yüzümü görmek istiyorsanız abone olun. <laughs>
Arkadaşlar Abdüş'ün yüzünü görmek yüzünü görmek istiyorsanız abone olun.
Bin abonede adım da Abdüşor diyor. Bin abonede ben kendi yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstermemi istiyorsanız abone olun diyorum yine.
Sen sanki bin aboneye bu şey iki ayda bin aboneye ulaşılmaz ki, en fazla sekiz, en fazla beş yüz abone olur.
O yüzden like'lara abone, abonelere abone. Aboneyi kırın kırın kanka, kırın yani. Bu videoyu, bu videoya on abone gelsin adamım. Gelmezse ne yapayım lan? Gelmezse Hakan Enes daha video atmaz belki. Atar da bayağı uzun süreli atar. Bu videoya on aboneden fazla gelirse yeni video çok kısa sürede gelecektir.
Evet arkadaşlar, bu da doğru.
<laughs> Ve arkadaşlar bakın arkalarını şey yapmamız lazım. Oğlum burada birisi bizi kovalamıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Yüzümü görmek istemiyorsanız abone olmayın. Gel Hakan Enes.
Eğer, eğer kuzenimin yüzünü görmek istiyorsanız
Ya arkadaşlar bir şey diyeyim ben.
like yapacaksınız arkadaşlar.
Hakan Enes, Hakan Enes bazı arabaları yanlış söylüyor. Mesela La Vacca Saturno Saturnita'yı yanlış söylüyordu. Neden yanlış söylüyor bilmiyorum. Bugün gel oğlum gel gel. Buradan gidiyoruz. İlk başta buraları gezeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bir yerimiz var. Gör, gördüğünüz gibi.
Tamam arkadaşlar.
Ana oğlum nereye gidiyorsun? Gitme. <laughs> Şurada bir gizli korkunç yerimiz var kanka. Şu eve bakın lan. Şu binaya bakın. Sanki Pennywise'ın bölgesi.
Nereye gittin?
Şimdi şöyle bir gidelim. Hakan.
Ne oldu?
Şimdi gidiyoruz. Oğlum bir şuna bakın. Bir şuna bakın şu bisiklete. Bir de buna bakın kanka. Aradaki farkı görüyor musunuz tövbe? <laughs> Bu videoda konuğumuz olmak istiyorsanız abone olun. Her şey böyle diyorum oğlum ben de diyorsa şey olmaz.
Gel.
Kanka bugün bu, bu videoya yüz bin yüz aboneden fazla gelsin. Var ya inanılmaz iyi olur. Sizden sadece bir abone.
Arkadaşlar şimdi size arabalarımızı göstereceğiz. Bu Abdüş'ün babasının arabası.
Bu babamın arabası.
Ramazan dayı.
Şuna bak oğlum, Volkswagen. Volkswagen. Gelin lan. Havada uçuyor. Pennywise'ın bölgesi olduğu buradan belli.
Var ya kanka.
Bu da bizim arabamız. Doblo. Allah.
Doblo oğlum. Vay be. Kanka fiyatın bu araba. Ne Doblosu oğlum bu fiyat lan, görmüyor musun?
Modeli Doblo. Sizinki de Transporter.
Ha doğru. Model ne diyorsun?
Modeli oğlum o. Modeli modeli.
Biz böyle şeyini şeyini yapıyoruz.
Son model.
Volkswagen mesela bu, görmüyor musun? Gel.
Ha markalarını söylüyor.
Oo. Şimdi ilk yerimiz neresiymiş hemen bir bakıyorum. Pennywise'ın bölgesi. Hemen gidiyoruz. Hemen.
Nere ki?
Pennywise'ın bölgesi şu bina. Girmeyeceğiz tabii ki de. Gel sadece bir bakacağız. Abi ilk yerimiz bile zorlu bölgeleri. Şurada da bir bölge var görüyorsunuz. Çok kork. Çok korkunç abi. Sessiz olun kanka. Kanka Pennywise çıkabilir. Sessiz ol. Bir de kanka. Allah'ım. Şuraya bakın oğlum. Yanlarından kalan şeyler var. Bu ne? Şuraya bakar mısınız? Tellerle kaplandı. Bak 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 bak. Abi gerçek kötü. Baksanıza şuraya. Korkunç korkunç yerlere geldik. İlk bölgemiz böyle bir yer. Gelin gel gel gel. Şimdi arkadaşlar ikinci bölgemizi buradan bakacağız. Görüyorsunuz şurayı da. Burada bir eski bölge var.
Var ya, buraya var ya bir şey yapsam kesinlikle buradan dengede duramam düşerim.
Şuraya bakın.
Ama buraya tutarım. Çünkü bu demir.
Kanka bakın bakın bakın. Korkunç oğlum, gerçek korkunç. Şuraya bakın oğlum ya. Dikkat et. Bu. Oğlum bunlar yeni yazılmış he. Bunlar burada yoktu. Şimdi şuraya bakın. Şuraya bak.
Maceraya girmişiz abi. Gel.
Bildiğin maceraya girdik. İkinci bölgemize birazdan bakacağım da. Ha. İkinci bölge Yusuf Çiftçi Okulu.
Atatürk İlkokulu.
Bu arada Yusuf Çiftçi'de okuyanlara selam arkadaşlar. <laughs> Gelin. Yusuf Çiftçi Okulu. Hayır oğlum.
Yusuf Çiftçi. Yusuf Çiftçi.
Yusuf Çiftçi Okulu'na gideceğiz de yanlış okudum az önce. Hayır oğlum dedim o yüzden. Boş verin siz. Ya oğlum vallahi ben
Dadi dadi.
çok değişik lan.
Hadi artık
Aha be. Be oğlum Hakan Enes.
Hakan Enes gitti arkadaşlar. Videonun devamını tek başımıza yapacağız. Buraya geldik şimdi. Biraz daha Yusuf Çiftçi'ye gidelim. Şimdi arkadaşlar şuralara bakın. Çok değişik lan. Yerleri sevmiyorum. Bir de kanka ben bir maymun gibi bir şeyim. Nereye gitti acaba Hakan Enes? Birazdan gelir kanka. Birazdan. Şuraya bakın oğlum. Burada bir tamir oluyor valla. Değişik oldu. <clears throat> Sizce arkadaşlar ben mi daha güzel video çekiyorum Hakan Enes mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Belirtmenizi istiyorum. Belirtmenizi istiyorum. <laughs> Abi şu şu değişik şekiller. Bayağı bir abone kazanacağım bu. Hakan Enes için bu videoyu çekiyorum. Bu arada yüzümü göstermeme çok az kaldı bu videoya. Ben biliyorum kanka, bu videoya on bir on aboneden fazla gelecek. Şu anda on abonelerde filanız. Yusufçu, oğlum sen nereye gittin lan? Gel. Gel kanka gel. Ya oğlum vallahi tövbe. Of. Üçüncü bölgeye gidiyoruz. Üçüncü bölgede çok değişik şeyler olacak arkadaşlar. Bu arada burada ağacımız var. Güneşe bakın oğlum ya, çok iyi şu anda. Kalitemiz de iyi mi acaba? Yorumlarda yazsanıza kanka. Bir kalitemiz iyi mi? Kalite iyi mi? Yorumlarda yazın. Şimdi abi şuralarda yangın merdivenimiz var lan. Yusuf Çiftçi. Seyit Murat Akçay Anaokulu. Güzel okullar. Ben buralarda okudum he. Ben burada okuyorum. Beşe geçiyorum. Hakan Enes. Abi. Şimdi dur. Şuralara bakıyoruz da. Bir yer bulamadım lan. Şöyle. Hakan Enes geliyor, bekleyin. Arkadaşlar. Şimdi böyle bir yere geldik. Vallahi değişik vallahi. Oğlum ezeceksin lan beni. Arkadaşlar. Kalitemiz şu anda iyi mi? Yorumlarda yazabilirsiniz abi. Yazın kanka. Hakan Enes gitme oğlum bu sefer. Bu sefer gidersen daha konuğumuz olamazsın he. Bu kanalı banlarım he. Şuralara bakın oğlum. Eskiden kalma yerler, hala buralardayız.
Konuğumuz olmayan kişiye gelmesin lütfen. Hah kanka. İyi bir videoydu. Bu videoda iyi şeyler yaptık. Bayağı da dakika geldi. So- bir yer daha çekek mi kanka? Çekek bence lan. Sence?
Çekeriz.
Ya of oğlum ya gel. Vallahi tövbe yarabbim. Şuraya bak oğlum ya. Ta kır içinden geçmiş tekerleğini, sonra tamir etmişler, yine içinden geçmiş tövbe. Gelin lan.
Ben ben diğer taraftan geliyorum.
Oo. Bu arada yine söylüyorum kanka.
Ben diğer taraftan geliyorum. Bekle beni.
Daha söylememe gerek yok galiba. Kalitemiz iyi mi? Yorumlara yazın. Kalitemiz iyi mi?
Yorumlar kapalı. Açılmıyor.
Neden oğlum?
Ancak benim reklam videolarımda atabilirler yorum.
Kanka ya boş ver gel. Gel gel ya. Ya da yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Kalitesi iyiyse bana ne? Kalitesi kötüyse bana ne?
Ne diyorsun lan?
Bir yandan şöyle bir göz göz var. Çok değişik oğlum.
Gelsene oğlum.
On bin yıllarından kalmış. Ya oğlum sen oradan gitmeyeceğiz, gel. Tövbe yarabbim.
Sen oradan mı gideceksin?
Evet. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Vallahi beşinci yerimizde böyle yerler geldi. Bu arada yanlış söylüyorsam özür dilerim arkadaşlar. Vallahi ya özür dilerim. Burada bir böyle bir yerimiz var. Oğlum ya hep yerlere çöp atmış. Arkadaşlar bu ne lan? Oğlum bak gizemli yerlere geldik. Gizemli yer. Gizemli boşluk. <laughs> Abi var ya ben var ya var ya var ya var ya var ya. Arkadaşlar çok merak ettiğim işler var. Şuradan bir yandan göstereyim ben. Hakan Enes oraya gitme. Oğlum valla konuk yapmayacağım bir daha. Bir daha seni konuk yapmayacağım lan, git buradan, artık kanal benim. <laughs> Arkadaşlar artık kanalın başkanı hala Hakan Enes ya, şaka yaptım oğlum. Bakın şuna. Arabada gaz pedal, otoyu aldım, loko dedi like kafal. Bunun adı benim adı renk katar. Öyle bir şeydi galiba. Şuna bakın oğlum. Oğlum gibi sürüyor. Baksanıza uzakta. Uzağa gitti. Bir de son konukluk yerimiz. Buralara gidiyoruz. Bayağı fazla sürdü. Bayağı fazla bayağı. Yani bayağı fazla.
Tek başıma şuradan gidiyorum. Sonsuz yol. Arkadaşlar şu benim korkulu rüyam burası. Burası benim korkulu rüyam. Arkadaşlar birazcık koşuyorum vallahi ya. Koşmuyorum da bana ne. Hakan Enes de dursun orada vallahi arkadaşlar. Hakan Enes, Hakan Enes'ler, Hakan Enes yokken rahatladım kanka. Dur bakayım. Arkadaşlar siz burayı biliyor musunuz vallahi? Burası korkunç bir yer. Korkunç, korkunç. Çok değişik, çok değişik. Ve oyunumuzun son turu. Bakın şuraya bir. Ve oyunumuzun son yerine geldik. Abi. Bu videoyu benle çektiniz. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bak burada da Hüseyin var. <laughs> Yüzünü göstermez kanka. Son bölümler on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yurtmaz!